Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İkotext. Bugün bir korku oyunu oynuyoruz. Bayağıdır da arkadaşlar korku oyunu geliyor. Bugün bir daha çekiyoruz. Çok her gün korku oyunu geliyor. Bakın, bu oyunun ismini unuttum. Ama oyun bir korku oyunu. Çok hiç uzatmadan oyna diyelim. Hikaye modunu oyna, görev yok. Hikaye görev yapalım. Saklan yok, bunu değil, bunu oynayalım, hikaye modu. Bakın, hayalet kolay, normal, zor. Revealing reklam kaldır. Reklam. Ben internetim açık değil ki. Ne oynayacağız? Kolay, normal. Bakayım. Patron sesleri duyabilir, sizi uzaktan görebilir ve hızlı koşar. Kolayda patron sizi duyamaz ama sizi orta mesafeden görebilir ve koşamaz. Hayalet de hiçbir şey yapamaz. Kolay oynayalım bir. Çünkü hiç bilmiyorum daha. Daha hiç bilmediğim için kolaydan oynuyorum. Şunu açık bırakacağız. Yok. Neyse, oyna. Oyna dedim. Aa, ilerleme deniyor. Şimdi oyundan pek korkmuyorum ama yani kandırıldım mı yoksa ben? Halüsinas ne deniyordu buna? Bir şeydi, bir şey silasyondu. Şarjı bitiyor. Ne yapacağız? Digon. Gelin. Uyuyor muydun ya da belki o beni hipnotize etti. Beni hipnotize etti diyor. Şimdi hatırlıyorum. Patron benden sunuculara yeni bir program yüklemiş istemiş. O program bizi hipnotize etti. Oha, adamlara bak. O program bizi... Ha tamam, onu okudum. Bu programı yok etmeye çalışacağım ve bu stüdyodan kaçacağım. Evet. Bir gün bir. Bu perdeleri kapatın, görmeye çalışıyorum. Nasıl göreceğim ya? Oha! Perdeleri kapat. Kapattım perdeyi. Ne yapacaksın he? Bir bozuk para bulabilsem kahve. Kahve mi? At şunları yere. Hayır. Bu bizi... Aa, bu geliyormuş.
Oha! Ya ben bunları salak salak niye buraya attım? Bak çekmeceler de açılabiliyorlarmış. Tek kırmızılar açılıyor. Bunu açamıyorum. Aç. Hiçbir şey yok. Bunlar... Sen de çıksın artık bir şey. Oha buldum. Bir bozuk para buldum. Madeni para otomatları. Ya kapı açılabiliyormuş zaten. Tamam, madeni parayı nereye koyacağım ben? Diyorum he. Nerede o salak patron? Neredesin patron? Senden korkmuyorum. Anahtara ihtiyacım var. Bu patronun işini bitirmeye geliyorum. Oo, ne? Yanına geleceğim, yanına geliyorum. Selamünaleyküm abi. Aa! Arkamdan geldi ya. Bir madeni param. Aa! Aha, para bulduk hemen. Hiçbir şey yok. Ama patronun nereden geldiğini artık öğrenmiş bulunduk. Hiçbir şey yok. Abi bu ne? Hiçbir şey yok ya. Seni neyle kullanacağım ben? Perdeleri niye kapattım? Perdeyi... Nerede o salak patron? Geliyorum. Allah! O uzaktan beni görebiliyor mu? Daha fazla bir... Oha, 3 kere öldüm, şimdi de gidecek. Oha, dövüyorlar. Beni bir mahkum ve sus. Oha, ne yapıyorsunuz? Burası bir cehennem, asla kaçamam. Oğlum tamam, biriniz vursa yeter zaten ya. Biriniz vursa yeter. Geçemiyorum. Geçemiyorum. Annem önü. Hipnotize eden oyun. Oyun harbi korkunçmuş lan. Ben korkunç değil diye. <laughs> Bak görev yap lan, görev yap. Sekreterin ne sakladığını bul. Gel bakayım kardeşim sekreter. İlerlemeler burada. 104'te 100. Oha, ilerledi. Bu. %100. Gel bakayım sekreter. Gene hipnotize eden şey. Aa, sekreter hipnotize olmuş. Aa, kasada yeşil par. Love you. Seviyorum demiş. Neyi seviyorsun? Seviyorum. Ne seviyor bu? Seviyorum seni. Sekreterin ne sakladığını bul. Sekreterin nerede olduğunu biliyorum ki ben. Ne oldu şimdi? Ne yapacaklar?
Burada şimdi o canavar bizi kovalayacak mı peki? Orada şunu şaşardık zaten. Abiler koruyun beni. Bu salak her yerden gelebiliyor çünkü. Oo, hipnotize. <gasps> Oha, çok mantıklı bak. Buna bakarak bu şey uykumu getiriyor. Abi çok mantıklı yalnız. Hayır. Tamam. Ya bir kere de... Aa, kapı açık. Woohoo! Hey, ne yapıyorsunuz? Ofise girdim. Burada beni yakalayamazsın. Farklı yolları ne yazıyor lan? Yeah! Ne yapıyorsunuz? He, ne yapıyorsunuz? Her şey hipnotize şeyini izliyor. Abi çok iyi, mantıklı yapmışlar oyunu. Hey dostum. Merhaba. Çekmeceleri açalım. Çekmecelerde bir şey yok. Olsaydı da şaşardım. Ben bu uzaktan şey yapabiliyor muyum? Yok. Buna yapabiliyor muyum? Yok. Şuna... Aa, koltuk boş. Hayır, bakma. Bakayım. Hayırdır oğlum? Aç şuradan İkotext. Oo, klavyeyi aldım elime. Klavyeyi aldım. Oğlum kafana atarım lan bunu sana. Bilgisayarı kapat.
That's a nice fish.
Aa! Bilgisayarları kapatabiliyoruz.
Good day for me.
Demek ki bunları kapatmamız lazımmış. Oha.
Good day for me. A nice fish.
Ne küfür mü ediyor onlar bana ya?
Oh yeah.
Oh yeah diyor. Lan bilgisayarın kapatması bilgisayarın kapanmasına seviniyor.
Oh yeah.
Acı. Bunda kapatılmıyor ki bilgisayar. Bu şey uykumu getiriyor.
Oh yeah.
Aa, ben bu aşağıdakini de şey yapayım mı? Buna basılmıyor. Hey. Aha, bunu kapatırım. Bunu kapatamıyoruz ama çok saçma. Bununki kapalı. Onunki kapalı. Şununki kapalı. Aha, bu açık mı? Değilmiş. Herkesinki kapalı. Ya seninki niye açık? Seninkini ben şey yapamıyorum. Erci. Bu şey uykumu getiriyor. Ne yapayım uykunu getiriyorsa? Ya git git şuradan, kalksana. Klavyeyi kafana atarım bak. Klavyeyi kafasına atınca çıkar mı bu? Çık klavye. Oha. Klavye ağzına mı gir? Peki ben aç lan kapıyı.
Neredesiniz? Oo, oraya girmeyelim. Ben giriyorum buraya. Bakın burada hipnotize eden bir adamlar var. Mesela bu adamımız hipnotize izlemiş ve salak salak tiplemiş. Kapatalım şurayı. Sakın gelme buraya. Ben dışarı çıkmam. Aa! Bilgisayarı kapat. Ha, bunun bilgisayarı kapalıymış ya. Bir işçi hipnotize olmuş gibi görünüyor. Oha. Aa, dokunabiliyorum hala. Bilgisayarı kapatmak için. Yeter oğlum yeter. Kaç kere hipnotize videosunu izliyorsun? Koltuğunu alırım. Ben bunu ne yapacağım? Abi şunun şeyini kapat, şeyini. Ama bu kapatmıyor ki şeyini. Ben nasıl şey yapacağım? Ah, hiç korku oyununda ben dışarı çıkmak istemiyorum ki ama ya. Şu odadan çık. Şu odaya gir. Odadan şuraya girelim. Tamam. Aha! Bir şarj makinesi. Oha, şarj makinesi buldum. İlk defa. Oha! Bu kapı kilitli. Aha, şarj bataryası. Sibermiş. Siberler ne siber? Bakayım siber bileşenler neyse. Arkadaşlar burada istiyorsanız videoyu bitirelim. Burada hiç kimse yok. Aha, sekreterin odasına gidelim. Sekreter. Sekreter. Hayır sekreter. Şimdi bu adam gelmesin. Ben niye sekreterin yerine uykumu... <gasps> Sekreter! Adam! Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.